Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir ejderha adasına başladık. Ejderhalar olacak. Evet. Burada Asaf ve Ege ile de olacak. Asaf ve Ege de olacak ama onlar gelemediği için şimdi biz ikimiz başlangıç yaptık. Ama yakında onlar da gelecek. Evet. Onlar da gelecek yani. Değil mi Baybars?
Evet.
O zaman yeni serimize başlayalım. Onlar gelene kadar biz biraz gelişelim. Ve yani onlar gelecek yani. Siz sıkıntı yapmayın. Ege'yi bayağı sevenler olmuş. Hep yorumlara yazmışsınız. Ege abi ile Minecraft videosunu çok sevdik falan. Ege abi gelsin demişsiniz.
Ya.
Biz başladık. Bak şurada bir sandık vardı. Hatta elimde aldım ben onu. Böyle şeyler çıktı. Şu an. Şurada Mozluların kitapları arkadaşlar. Ha, çok güzel bir yerde durduk. Burada başlayabiliriz aslında.
O da güçlüydü. Elim.
O yüzden arkadaşlar böyle ağaçları çok kazmayacağım. Bura bozulmasın diye. Çünkü buralara güzel yapacağız. Yani biz burada olalım bence. Hatta şu ada bayağı iyi. Baybars bak bu adada olak biz.
Ben şuraya
Ben de öyle başladım. Bak burası çok iyi. Burada başlayak. Ha, bura bizim adamız olsun. Ejderha adası. Bak tam ada gibi. Ejderha adası burası olsun. Bunda.
yemek
Şimdi şuraya erkek. Evet ya bayağı iyi, tam ada gibi. Hatta bütün herkesin evleri buraya sığar. Zaten benim çiçeklerim de var. Burada sarı sarı.
ya yapmayın.
Yani bura iyi diye düşünüyorum. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Burada iyiyse. Ya ben burada yerleşek bence. Baybars yerleşek değil mi buraya? Evet buraya da düzelttim. Ya buraya yerleşiyoruz Baybars. Arkadaşlar şimdi Ege falan gelirse şuraya dünya doğum yeri ayarla yaptım. Buraya ayarladım. <sighs> Şimdi bakalım ineğimizi keselim, ilk ineğimizi. Ya bir kişi uysa yeter. O zaman inek falan kesmeyeceğim. Direkt koyun keseceğim. Yatağımız olsun hem de yemek kaynağımız. Hani ineklerle çiftlik yaparız. O da bayağı geliştirir inekleri. Ha, bunları kötü hayvan olduğu için kesmeyeceğim. Ama kestim neyse. Onları çöpe atarız. Baba sen neredesin bakayım?
Sen neredesin Atilla abi?
Ben buradayım. Sen bir öl bir yanıma gel.
Burada bir Baybars. Burada bir ada aldım. Bence burası ejderha adası olsun bizim.
Nasıl öleceğim? Sözüm Ya benim ışınlansana.
Burası ejderha adası olsun, tamam mı? Hayır, ışınlamak yasak. Bak burası ejderha adası olsun. Arkadaşlar burada hile yasak. Hani buraya yazarsın game mode'u kreatif geç falan. Öyle yani. Olursa hile olur, o yüzden yapmayacağız. Bakın mesela böyle ejderhalar var. Biz böyle ejderhaları evcilleştire evcilleştire olacağız ama biz eğeri nereden bulacağız şimdi? Ha biz eğeri bulmak için yok piramite gideceksin, yok oraya gideceksin, yok şuraya gideceksin. O yüzden ben alanımı seçeceğim Baybars. Nereye yapsam ben evimi?
Öldüm işte. Tut.
Tamam geldim, bak burası. Burası ejderha adası Baybars. Ben evimi buraya yapıyorum. Beni rahat bırakın. Hadi görüşürüz.
Hem mi?
Hadi Baybars.
Adam beni de yardım ya. Ben de kendime de şeyler yaparım.
Dur ben sana crafting table vereyim.
Bende var.
Neyse ortaya koyayım o zaman şöyle. Ben de kendi yerimi yapacağım. Böyle bir tane ev yapacağım arkadaşlar. Ha, yorumlarda yazın evimi beğenirseniz.
Ben de çok fazla bir alt.
Nasıl bir şey yapak? Önce bir... Ah, şunları şöyle alak. Önce bir sandığımızı koyak.
Bu altı toplu.
Böyle her şeyimi buraya atacağım. Bak ejderhanın modu kitabı şu. Bunları hepsini koyacağım arkadaşlar. Sonra başlayacağım. Ha, şu haritayı açak bizim ejderha adasının haritası. Evet.
O
Görüyorsunuz zaten burada da gözüküyor. Mesela şuralarda tam bir adadayız yani. Bu haritayı da koyayım mı?
odamı
Neyse envanterimde kalsın. Bu da envanter düzenleyici arkadaşlar. Böyle basıyorum. Envanter düzenli. Mesela bu buradaydı. Buraya gitti. Şunları da koyalım.
İşlem oluyor.
O zaman bunu yanımda taşıyacağım. Envanter böyle sağ tıklıyorum hep. Aa, bunu taşıyınca kırık şey falan geliyor.
Şimdi bir şey geliyor ama anlamadım. Sen buradaki ağaçları kırma lan. Başka bir yere git. Buraya biz ev yapacağız ya. Buralara. Buraya ağaçlar kalsın yani. İlk gecemizi atlatmamız lazım da. Biz böyle atlatamayız yani abi. Bir ev lazım bize abi. Bak şurası da çok iyiymiş. Neyse biz buraya geldik. Ev yapacağım da neyden yapacağım oğlum? Benim bayağı bir ağaç toplamam lazım. O zaman ben bir ağaç toplayıp geliyorum arkadaşlar. Gece de olsa. Toplayacağız diyeceğim de burada creeper var abi ya. Creeper patladı. Bay bay, creeper patladı. Öldüm. Aa, biz burayı nasıl kapatacağız? Biz burayı nasıl kaplayacağız? Biz burayı nasıl kaplayacağız? Arkadaşlar biz burayı nasıl kaplayacağız? Biz burayı nasıl kaplayacağız? Değil mi iskelet? Değil mi? Sen neden bana vuruyorsun iskelet? Sen neden bana vuruyorsun? Allah'ım yarabbim. Aa, aa.
İskeletlerden ben de bitti ettim adamım. Gelin oğlum. Hepimden alın. PB'mi sesleri. Kimden oğlum?
Sünnet olmuş.
PB'mi sesleri benim. Yine buradan.
Baybars bloğun var mı?
Lan
Kum falan var mı? Kum falan.
yok.
Neredeler ama neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Aa. Burada böyle kalacak mı ne? Düzeltiriz onu. Arkadaşlar bir sabah yapalım. Çünkü böyle geçmez arkadaşlar. Bu bir kerelik. Oğlum mızraklı var, mızraklı var.
Abi bana bir yumurta.
Kaç kaç.
Bir yumurta ver bana. Abi. Bir yumurta abi bana.
Allah kemikle vurdum, adam öldü.
<laughs> İki kalbim vardı.
Şöyle yaylarımızı da koyalım arkadaşlar. Vallahi hepsini koyacağım.
Oy.
Arkadaşlar. Ha, şimdi eve başlayacağım oğlum ben ya. Seni mi dinleyeceğim? Heh, odunum da burada. Aman anan. Şöyle koyacağım. Ama mobilya modu da var arkadaşlar. O da etkinleştirdik.
Oy.
Hasbinallah ben işte. Bismillahirrahmanirrahim. Adam bana bir mızrak attı, ben öldüm.
Oh.
Mızrağı vermiyor mu ya abi? İşte bu kötü oldu. Sende de mızrak yok ki oğlum, ben sana niye geleyim?
Onu yedi de.
Burada mızrak var da o alınmıyor. Aa Yunus. Aa Yunus. Bak şurada köy mü var? Var gibi ama olmadı.
Valla köyüne möyüne başlayacağım ya.
Ne o? Yanıma geldin.
Ben gideceğim valla.
Ya niye gidiyorsun oğlum? Burası bizim adamız.
Biraz dolaşıp geleceğim işte.
Her yere bir mi?
Balıklar merhaba. Uzağa gittim biraz. Ama olsun.
What?
Batuhan çok tatlıymış. Batuhan çok tatlıymış. Abi.
Evet arkadaşlar, evim bitti sayılır. Camları kaldı. O camları da yeni bölümde yaparız valla. Evim bitti arkadaşlar valla. Gerçekten tanıtayım. Şöyle bir ev, üstte cam olacak. Buralar çatısı taştan. Buralar cam olmayacak. Orada depo gibi bir yer. Sonra buradan geliyorsun. Burada önünde, buralarda işte buradan balkonu var. Denize bakıyor. Ve şurada Baybars'ın ve onu da göstereceğim arkadaşlar. Oyunun sesi çok fazla olmaya başladı. Dur. Oğlum.
Allah.
Bu ses nasıl, oyun müzik nasıl kapatılıyor ya? Neyse boş ver arkadaşlar. İşte burada evin girişi var. Şuradan giriyor. Müzik çok başladı ama bilmiyorum. Buradan giriyorsunuz. Bak şurada bir taş parçası var. Yarım basamak falan. Buradan girdim ben. Şuradan çit kapısı. Burada işte etrafa bakabiliyorsunuz. Şuralara falan.
Bakıyorsunuz. Sonra burası evin içi arkadaşlar. Burada fırın falan var. Şuna burada sandığımız var. Burada işte crafting table. Burada merdivenden çıktınız mı? Burada ikinci kat. Buraya cam ekleyeceğim işte. Öyle. Sonra Baybars'ın evine gelelim. Şu koyunu alayım da yatak yapayım. Yatak. Yatak yapayım. Hı, tamam. Burada Baybars'ın evi var arkadaşlar. Burada camı falan da yok. Cam daha toplayamadım. Toplayacağız şurada da. Şimdi onunla uğraşamıyoruz. İşte Baybars'ın evi böyle biraz yamuk. Baybars bunu düzeltecek video dışı. Ha, burada artık alt katı onun. Ha, burada üst katı. Düzeltecek tabi.
Sen bitti ya.
Bak şimdi de orada. Ne yapıyorsun?
Evimi yapıyorum. Ne yapayım?
Ha, tamam evini yap. O zaman arkadaşlar bu video burada bitsin. Ben belki video dışında kasılırım ama belki. Oyundan çıkabilirim de. Oğlum ne oluyor? O zaman kendinize iyi bakın.